Herkese selamlar sevgili dostlar. Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci videoyu atıyoruz. Atmamız lazım çünkü skandallar devam ediyor. Arkadaşlar artık bu işin hani söylenecek bir şey bulamıyorum. Söylenecek bir şey bulamıyorum. Bu hakemlerle bu lig bitmez arkadaş. Bitmez. Bitmez. Her maçta skandal, her maçta eyyam, her maçta saçma sapan kararlar. Hani bir hata yapıyor hakem, o hatayı kapatmak için başka bir hatayla onu kapatmaya çalışıyor. Öyle olunca maç çığırından çıkıyor. Bir Antalya Galatasaray maçı izledik. Yine Zorbay Küçük ve Arda Kardeşler ikilisi yine yapacaklarını yaptılar. Yine saçma sapan kararlar verdiler. Skandallara imza attılar. Aynı hakemler Fenerbahçe için tam tersini yaptılar. Fenerbahçe'nin kaybetmesi için yaptılar. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu ne anlama geliyor arkadaşlar, size soruyorum. Bu başlı başına bir operasyon. Antalya'da Galatasaray kazandı. 2-0 kazandı. Ama tartışılacak bir sürü pozisyon var. Tartışılacak bir sürü olay var. İlk önce hakemlerle başlayacağım. Zorbay Küçük ve Arda Kardeşler. Zorbay Küçük orta hakem, Arda Kardeşler VAR hakemi. Bu iki hakem inanılmaz vukuatlı hakemler. Her maçlarında skandala imza atıyorlar. Her maçlarında inanılmaz saçma sapan kararlar veriyorlar. Zorbay Küçük'ü hatırlayalım. Biliyorsunuz İrfan Can Kahveci'nin husumetlisi. Her maçta Fenerbahçe'nin her maçında İrfan Can Kahveci'ye kart gösteren, yönettiği 5 maçta 5-6 sarı kart, 2 kırmızı kart gösteren, saçma sapan kararlar veren hakem. İşte son hatırlayın maçta Başakşehir maçında önündeki ya 8-9 yaşındaki kızcağızın elini kapattı ya. Kızcağız 6 işareti yapıyor diye elini kapatan hakem. Zorbay Küçük. Edin Dzeko'nun saçma sapan şekilde golünü iptal eden hakem. Szymański'nin gösterdiği kartla skandala imza atan hakem. Arda Kardeşler geçen sene yönettiği son 4 maçta Fenerbahçe kazanamadı. 3 mağlubiyet aldı. Bir beraberlik aldı ve 3 tane kırmızı kart gördü geçen sene. Bu sene Ankaragücü maçını hatırlayın. Ankaragücü maçını hatırlayın. Edin Dzeko topa gidiyor. Bariz gol şansı var. Arkadan kendisine faul yapıldı durdurmak için. Kırmızı ve penaltı olması lazım. Sadece sarı gösterdi. Fred'e ceza sahası içinde penaltı yapıldı. Vermedi. Es geçti. Arda Kardeşler. Bugün çıktılar, operasyon yaptılar. Resmen operasyon yaptılar.
Daha oyunun başında Antalyaspor'un net penaltısını vermedi. He, Antalya'ya da geleceğim. Antalya'ya da geleceğim. Antalya Başkanı maçtan önce işte Fenerbahçe maçında şöyle yapacağız, böyle yapacağız, eseceğiz, galip geleceğiz. Aynı şekilde Nuri Şahin de aynı şeyleri söylüyordu. Ama bugün hiç o Barcelona en son Kulüpler Birliği toplantısında işte kendi takımlarına Fenerbahçe maçında Barcelona benzetmesi yapıldığını ve Fenerbahçe'nin yöneticilerinin öyle söylediğini söylüyor Antalya Başkanı. Sayın Başkan, o Barcelona'yı göremedik. Hasan Balonga boş kaleye atamadı. Yani oradan topu kafayla dışarıya atmak daha zor. Ha, niye bunları söylüyorum biliyor musunuz? Tabii ki mücadele edeceksiniz. Her maçta mücadele edeceksiniz. Ama sadece Fenerbahçe maçı olunca hani böyle final maçı gibi kazanmak isteyen, böyle varını yoğunu ortaya koyan bir takım görüyorsun. Ama rakipler oynayınca normal sıradan bir maç gibi geçiyor. Benim tepkim buna. Yoksa tabii ki her maçı kazanmak için oynayacaksın. Ama her maçta aynı etkiyi göstereceksin. Her maçta aynı çabayı göstereceksin. Aynı demeçleri vereceksin. Aynı söylemlerde bulunacaksın. Yoksa tabii ki hangi takım sahaya kaybetmek için çıkar? Yok. Çıkmaz. Ama Antalyaspor'a bakıyorsun. Fenerbahçe maçı öncesinde neler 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 neler. Kendi sahanda Galatasaray'la oynuyorsun. Bomboş kaleye atamıyorsun. Atsan maç farklı olacak. Bomboş kaleye dışarıya atmak daha zor. Ya futbolda bunlar da var. Bunlara da eyvallah. Ama benim tepkim, benim isyanım niye sadece Fenerbahçe maçları? Niye? Niye? Şimdi daha oyunun hemen başında Jezebele Kazımcan tarafından düşürülüyor. Doğru telaffuz ettim umarım. Jezebele Kazımcan tarafından düşürülüyor. Net penaltı var. Net penaltı. Hiç tartışmasız. Tamam, hakem görmemiş olabilir. VAR'daki ArdaKardeşler niye görmüyor? Niye VAR'a çağırmıyor? Pozisyon niye kontrol edilemiyor? Ofsayt diyorlar. Hani ofsayt çizgisi? Ofsayt'a da bakılmıyor. Hiçbir şeye bakılmıyor. Hiçbir şeye bakılmıyor. Ve hakem daha sonra hata yaptığını anlıyor. Zorbay Küçük. Muslera'ya yapılan bir kırmızı kartlık hareket var. Ayağına basıyor. Sakatlanmasına mal olabilirdi. Hakikaten kart göstermesi lazım. Kırmızı göstermesi lazım. Hani ona kırmızı verse kimse niye kırmızı verdin demez. Orada sakatlanabilirdi Muslera. Uzun süre sahalardan uzak kalabilirdi. Niye? Çünkü bir önceki pozisyonda ya da iki önceki pozisyonda penaltısını vermedi Antalya'nın. Kafa orada kaldı. Kafa orada kalınca şimdi onun üstüne bir de kırmızı kart verse o zaman bunu telafi edemez. O yüzden Muslera'ya veremedi. Kırmızı kartı Muslera'nın ayağına bastı rakibi, veremedi. Buksa'ya veremedi kırmızı kartı.
Devamında ne oldu? Muslera haklı olarak isyan etti ama Muslera da şunu bilmesi lazım. Topu yere vurduğun zaman sarı. Topu yere vurdu, sarı gördü. Sonra hakemin sarı kart gösterdi diye itiraz etti hakeme. Kart gösterdi, kartı gösterdi. İkinci sarıdan kırmızıyı görmesi lazım. Olmadı. O da olmadı. Yani nereden tutarsan tut elinde kalıyor. O kadar çok skandal var ki, o kadar çok skandal var. Anlat anlat bitmiyor. Bir maçta bu kadar skandal, hakem hatası olamaz. Arkadaş bu lig nasıl bitecek? Bu lig nasıl bitecek? Hani derler ya bu lig karakolda bitecek, Allah korusun. Bu lig bu gidişle karakolda bitecek. Zorbay Küçük Kadıköy'de şey gibiydin, panter gibiydin. Herkese kart gösteriyordun, önüne gelene posta koyuyordun. 7, 8, 9 yaşındaki kızın elini ayağını tutuyordun göstermesin diye. Antalya'da o panteri göremedik. Antalya'da süt dökmüş kedi gibiydin. Antalya'da. Arda kardeşlerle birlikte. Tete Erdoğan'ın ayağını kıracak mücadele yaptı. Müdahale yaptı. Ayağını kıracak müdahale yaptı. Taç verdi Galatasaray'a. Olmayan serbest vuruş, ardından korner ve gol. İcardi faul yapıyor, adamın üstüne düşüyor. Aleyhine olması lazım. Faul veriliyor. Devamında korner ve gol. Ya nasıl kararlar bunlar ya? Golde Torreira aktif alanda ve kalecinin görüş açısını etkilemesine rağmen ofsayt verilmedi. VAR'dan çağrılmadı bile. Artı ofsayt çizgisi çizilmedi. Bir maçta bu kadar hata olursa o maç biter mi arkadaş? Bitti. Bitti. Galatasaray kazandı. Galatasaray kazandı. Böyle olursa kazanırsın. Böyle olursa kazanırsın. Her maç, her hafta gri pozisyonlar senin lehine, rakibinin aleyhine. Net pozisyonlar hatta senin lehine, rakibinin aleyhine olursa her maçı kazanırsın. Her maçı kazanırsın. Bu maçın, bu hakemlerin standartı yok. Bu hakemler iyi niyetli değil. Bu hakemler art niyetli. Bu hakemler bir yerlerden talimat alıyor. Bu hakemler bir yerlerden talimat alıyor. Yoksa başka türlü bunun bir açıklaması olamaz. Zorbay Küçük Kadıköy'de panter kesilip Galatasaray maçında süt dökmüş kedi gibi olamaz. Ota yüne VAR'a çağıran ArdaKardeşler hiçbir şekilde ne VAR'a çağırıyor, ne ofsayt çizgisi belli, ne bir VAR'la ilgili bir herhangi bir pozisyon incelemesi var. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Fenerbahçe'nin golüne 4 dakika 45 saniye inceleme yapan ArdaKardeşler var.
Ne hikmetse hiç VAR'a bile çağrılmıyor. Hiçbir pozisyonda, ne kırmızıda ne penaltı pozisyonunda, hiçbir şeyde VAR'a çağrılmıyor. Bunun bir açıklaması var. Sayın Başkan'ın Ali Koç'un açıklamaları gündeme geliyor. Onun söyledikleri akıllara geliyor. Mehmet Büyükekşi Galatasaray kongre üyesidir, Galatasaraylıdır. Nihat Özdemir'in söylediği, benim için benimle kavga ederdi Galatasaray aleyhine, işte Galatasaray aleyhine yapılan hatalar olduğu zaman lehine olunca hoşuna gidiyor ama aleyhine yapılınca çileden çıkıyormuş Mehmet Büyükekşi. Bunu ben söylemiyorum. Bunu futbolun içindeki yöneticiler söylüyor arkadaşlar. Bunu biz söylemiyoruz. Demek ki şu anda Mehmet Büyükekşi uçuyor. Mutluluktan uçuyor. Bugün de aradım kendisini kaç defa. Röportaj yapma teklifinde bulunacaktım. Telefonları açmıyor. Muhatap olmuyor. Ve bizim Riva'ya eskiden Türkiye Futbol Federasyonu'ndan davet gelirdi. Giderdik, röportajlar yapardık. Orada basın toplantılarına katılırdık. Şimdi kendisine yakın gazetecilerle konuşuyor. Onlara servis yapıyor. Onun dışında kendisiyle ilgili eleştiri yapan, gerçekleri söyleyen basın mensuplarıyla irtibat kurmuyor. Kaç kez kendisini aradım, soracaktım. Ali Bey'in açıklamalarını soracaktım. Parmak sallamayı soracaktım. Orada bir geri vites oldu biliyorsunuz. Ben diyor tribünleri gösterdim, parmak sallamadım. Ben inanmıyorum ona. Ben ona inanmıyorum. Yani o görüntüler çok inandırıcı değil Sayın Başkan'ın açıklamasıyla örtüşmüyor. Evet, başkan bundan sonra bence Rams Park dışında hiçbir stada elini kolunu sallayarak gidemeyecek. Her yerde protesto olacak kendisine. Görüntü o. Bunu ben kendi yanımdan uydurmuyorum. Görüntü o. Sadece Rams Park'a gider. Orada Sayın Yusuf Günay'la birlikte, işte Yusuf Günay'ın da biliyorsunuz görüntüleri vardı Abdurrahim Bey'le birlikte. Üçü güzel güzel maç izlerler. Avrupa Kupası, Süper Lig ne olursa olsun. Hakemler de sahaya çıkar, istedikleri gibi düdük çalar. İstedikleri gibi sonuçlar alınır. Altta kalanın canı çıksın, öyle mi? Böyle mi? Futbolu böyle mi yöneteceksiniz? İnanamıyorum. İnanamıyorum, artık söyleyecek söz de bulamıyorum. Zorbay Küçük, Arda Kardeşler ikilisi. Tam birbirinizi bulmuşsunuz. İstediğiniz gibi operasyon çekiyorsunuz ama elinizi vicdanınıza koyun. Yani bugün bize, yarın size. Bu iş böyledir. Ağlıyorsunuz. O yüzden ya hakemliği bırakın ya da doğru düzgün maç yönetin. Adaletli olun. Adaletli olun.
O kadar titizsen Sayın Zorbay Küçük kardeşim, 9 yaşındaki kızın 6 yapmasına izin vermeyecek kadar titizsen lütfen pozisyonlarda da bu kadar titiz ol. Pozisyonlarda da bu kadar dikkatli ol ve adaleti hakkaniyetle dağıt. Adaleti renklere, formalara göre, özel isteklere göre dağıtma. Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Eğer gerçekten talimat alıyorsanız yanlış yapıyorsunuz. Bu sizin üstünüze yapışacak. Yarın öbür gün gittiğiniz her yerde karşınıza çıkacak. Sokakta siz değilse bile sizin çocuklarınız. Aa işte Fenerbahçe maçının, Fenerbahçe'nin hakkını yiyen hakemler. İşte şurada şu pozisyonda Fenerbahçe'ye şunu yapan. Şimdi akıllarda nasıl kalacaksın biliyor musun sen? Zorbay Küçük. 9 yaşındaki kızın parmaklarını kapatan İrfan Can Kahveci'ye her gördüğü selam verdiği zaman bile kart gösteren bir hakem olarak kalacaksın. Orada insanların emekleri var. Orada 30 milyon Fenerbahçeli'nin hakkı var. Yönettiğiniz her maçta. Fenerbahçe'ye o cesur olduğunuz kadar diğer takımlara da cesur olun. Diğer takımlara da kartsa kart, penaltıysa penaltı, varsa var. Sizden kimse ayrıcalık istemiyor. Sadece işinizi hakkaniyetle yapın. Sadece gördüğünüz pozisyonları doğru çalın. İnsanların isteği bu. Yoksa ne Fenerbahçe ne başka takımlar, başka takımları bilmiyorum da Fenerbahçe yöneticiler bunları zaten kendi ağızlarıyla deklare ediyor. Ne diyorlar? Biz diyorlar ayrıcalık istemiyoruz, adalet istiyoruz. Adalet yok. Futbolda adalet yok. Adaletin olmadığı yerde de maalesef iyi şeyler olmaz, iyi şeyler konuşulmaz. O yüzden ben sizden büyük bir abiniz olarak bir kez daha söylüyorum. Yapmayın, etmeyin. Eğer hakikaten size birileri bir şey söylüyorsa, birileri sizden bir şeyler istiyorsa alnınızın akıyla bu işi bırakın. Bırakın ve deyin ki açıklama yapın. Çıkın deyin ki benden bunu istedi, benden şunu istedi. Biz de bunları yapamayacağımız için geçmişte bunun örneklerini gördük. Haluk Ulusoy döneminde buna benzer çok şeyler yaşandı. Çok hakemlerden böyle kullanmak istediler. Yine o zaman da Fenerbahçe'nin aleyhine olan şeyler, Fenerbahçe'nin aleyhine alınan kararlar her zaman federasyon başkanları değişir, MHK'ler değişir ama Fenerbahçe'ye karşı olan ön yargı, Fenerbahçe'ye karşı olan düşmanlık hiçbir zaman bitmez arkadaşlar. Bunu yaşayan, bilen biri olarak söylüyorum. Hepsine şahidim. Hepsine şahidim. Hepsine şahidim. Bakalım yarın bekliyorum. Yarın Fenerbahçe, Kasımpaşa Fenerbahçe maçında VAR'a kim atanacak? Size iddia ediyorum. Çok da büyük konuşmak istemiyorum. Sayın Başkan Ali Koç'un telaffuz ettiği 4 isimden birisi atanacak. Bakın yazın bir yere. Çok büyük konuşmak istemiyorum ama büyük bir ihtimalle onlardan birisi atanacak. Merakla bekliyorum. Açıklanır açıklanmaz da size hemen sosyal medyadan ulaşacağım. Görüşlerimi söyleyeceğim.
Evet, yine bir video çektik. Çok da böyle içimiz acıyarak çektik. Çünkü gerçekten artık söylenecek söz yok. Herkes şapkasını önüne koyup düşünmeli. Nokta. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimleri açık tutun. Yarın maçtan sonra, maç öncesi ve maçtan sonra görüşmek üzere. Devrim Zengi YouTube kanalında lütfen takip edin ve etmeyenler varsa da özellikle Fenerbahçeli kardeşlerimden rica ediyorum. Etmeyenler varsa da ederse çok memnun olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.